Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ümit ediyorum her birinizin sağlığı ve sıhhati yerindedir. Evet, bu mis gibi cumartesi gününde eril enerji gündem. Bakalım eril enerjiler zihninde, gündeminde ve kalbinde neler neler yaşıyorlar. Hadi hiç değerli vaktinizi de çalmadan hemen bakalım. Eril enerji gündeminde neler düşünüyor? Uygulamaya neler getirecek bakalım. Buraya iki tane gelmiş peki. Ben her zamanki gibi mis gibi kahvemi yaptım. Dilerseniz siz de burada durdurun, kahvenizi yapın, çayınızı yapın, ne içmek istiyorsanız. Karşılıklı sohbet edelim. Hemen şöyle. Peki, bir yudum da kahvemden. Şimdi eril enerji zihninde sizin uzaklaştığını, gittiğini ya da sizin arkanızı dönüp gittiğinizi ama bu durumu <laughs> şizofreni kartıyla hazmedemediğini, gitse de gözünün arkada kaldığını, e, bağlandığını ve bu duruma saplandığını, e, bu durumdan bir türlü kendini uzaklaştıramadığını, arka yollardan, yani bu duruma aşırı derecede zihin çalıştırdığını ve e, arka yolları da dolaşmayı e, tercih etmek istediğini, e, çünkü Eğer siz arkanızı döndüyseniz bu olay ya da bu konu böyle böyle olması gerekiyor, yoksa ben gidiyorum e, deyip bir kılıcınızı kaldırdıysanız ya da vesaire, bunu hazmedemediğini ya da aranızda geçen e, olumsuz bir e, konu üzerindeki konuşmuş olduğunuz e, durumu da hazmedemediğini, e, burası için çok fazla efor sarf ettiğini e, söyleyen kartım gelmiş. Yani zihninde bunu aşırı derecede büyüttü. E, değer vermekle ilgili size değer vermediğini, e, bunun için savaşmadığını ve mücadele etmediğini, eğer maddiyatla ilgili de bir sıkıntısı var ise gündeminde eril enerjinin burayla ilgili de efor sarf etmediğini, savaş vermediğini, bir şeylerin önünü arkasını kovalamadığını, yani burada pasif bir enerjiyle e, bir şeyleri hep böyle ötelediğini, ertelediğini, işte işi aynı anda ya da aynı dakikada yapmadığını, arka plana attığıyla ilgili sıkıntılı bir süreç içerisinde zihninde de bunun muhakemesini yapıyor. Yani ben e, dişil enerjiye e, hem eylem göstermedim, hem onunla ilgili savaşmadım, e, ona e, vermek istediğim içimdeki değeri de vermedim e, dediği e, savaşmaktan da aslında kendini geri plana attığı bir sürecin içerisinde. Şimdi eril enerji zihninde aslında ayrıysanız barışmak istediğini, bir zeytin dalı uzatmak istediğini, bir başlangıç yapmak istediğini, bunu zihin çalıştırarak yapmak istediğini. Çünkü sizinle küs olduğu, ayrı geçirdiği her dakikada tükendiğini ve e, çünkü buradaki şizofreni kartı da e, sıkıntılı olduğunu, iç sıkıntısının arttığını, e, gündeminde hiçbir işinin de rast gitmediğini aslında e, söyler. Size eyleme geçmek istiyor mu? Gündem enerjisine çok net almış. Buraya da iki kartım birden gelmişti. Değnek e, ası ve e, kupa prensi, bir de masumiyet kartım. Şöyle de göstereyim sizlere. Şimdi gündem enerjisinde iyi niyetiyle, yani buradaki düşünmüş olduğu arka yollardan değil de size net, severek, isteyerek, masum olarak bir eylem göstermek istediğini, Yepyeni bir başlangıç yapmak istediğini, çünkü size karşı olan duygu ve e, düşüncelerinin tutkuyla hareketlendiğini, yandığını e, söyleyen e, bir e, gündemi mevcut. Bunu gündemine hızlı bir şekilde alacak mı? Evet. Çünkü kılıçlar ve değnekler bize hızlı da eylemleri gösterir. Burada güzel bir başlangıç yapacak. Yani bu başlangıcı niçin yapacak? Sizi sevdiği için, size olan sevgisini göstermek için, burada da size daha önce göstermemiş olduğu değeri göstermediği için ve sizin için savaşmadığı için pişmanlık yaşayan ve e, geri plana attığı için de e, hala hazırda kendi zararına olan bir sürecin içerisinde. Onun için burada artık size e, yaşça küçük olabilir ama işte seviyorum eylemi de e, küçük olabilir ama burada çok masum bir niyetle, düz saf bir sevgiyle size eyleme geçmek istiyor. Birçoğunuz için bu eylem e, tılsım şövalyesi ve çiçeklenme. Yüz yüze buluşma, fakat bu buluşmada e, bu buluşmanın gerçekleşmesindeki alttaki sebep sağlamlık. Yani seninle hayatımı birleştirmek istiyorum. İstediğin doğrultuda olabilir. Ailelerle tanıştırmak istiyorum. Nişanlanmak, sözlenmek gibi gibi ne olur kendi e, konunuza ve durumunuza göre alın. E, buradaki yüz yüze çünkü e, masum bir eylemle size yazabilir. Yüz yüze geldiğinizde de artık yani bu işi e, bir üst seviyeye çıkartmakla ilgili niyetini belirteceğini söyler. Çünkü bu işte güneşin doğacağını, hayatına almak istediği ve birleştirmek istediği kişinin siz olduğunu burada kutlama kartıyla topluluğa ilan etmek, aileyle tanıştırmak, hane birliği yapmak, artık kendi ilişki formunuza göre burayı değerlendirin ne olur. Yattığı yere kurmuş olduğu hayallerin gerçekleştirmesini ama önünü göremediğini, bu durumla ilgili kurduğu hayalleri gerçekleştirmek adına savaşacağını ve bu işin bir macera, yani önünü bilmediği bir yolda macerada olsa e, katılacağını ve bunun devamını getirmek istediğini, artık eril enerjinin kalbini dinleme zamanının geldiğini söyler. Şimdi kendi kalben size yapmadıklarıyla ilgili. Yani aslında siz onun hayatının merkezindesiniz ama bunu size hiç yansıtmamış, hiç göstermemiş, hiç öylesin böylesin, söylediğin doğru, haklısın gibi gibi cümleler kurmamış, size hep geri planda tutmuş, ilişkisini geri planda tutmuş. Bununla ilgili kendine kızgınlık ve öfke çalıştırdı.
Bilinçli bir şekilde, yani e, burada aslında şunu da söyleyebilirim. Eril enerji aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size karşı e, kendini değiştirmek, dönüştürmek, yenilemekle ilgili ya da aranızdaki sıkıntılı olan veyahut da kendini şifalandırmak için meditasyon yapıyor da olabilir. E, yani burada çünkü bilinç üçüncü e, gözü e, gösteriyor. E, buradaki böyle yatan, e, düşünen, hayal kuran kartım da bana eril enerjinin meditasyon yaptığını e, hissiyatını verdi. E, birçoğunuz için de bu olabilir. Yani meditasyon yapıp sizinle ilgili e, arayı şifalandırmak istiyor da olabilir. E, ben bu karta ikilem demeyeceğim. Burada zihin çalıştırdığını, gözünün önünü göremediğini ve senin çok anlayışlı olduğunu, yani e, eril enerji e, anlayışın da ne olduğunu sizden öğrendiğinin farkına vardığını ve bu durumla ilgili de e, anlayış gösterdiğinizi daha önceki yaşamış olduğunuz sürecinizde ama bunu kendinin değerlendirmediğini anlatan kartlarım gelmiş. Şimdi burayı beğendim mi? Beğendim. Niçin beğendim? Böyle bir toparlayacak olursam. Eril enerji size yapmadıklarıyla ilgili bir pişmanlık e, duyuyor ve artık hayatına gerçekten sizi tam anlamıyla, işte bugüne kadar hani derseniz ki Filiz Hanım biz e, neydik ne değildik ben bir türlü anlamadım, beni kimseyle tanıştırmadı, hep arafta bıraktı, gelgitler yaşattı. Bunlarla ilgili artık sizi ön plana çıkartacağını, topluma ilan edeceğini ve sizin gerçekten hayatına almak istediği, evleneceği kişinin de siz olduğunuzu, e, bugüne kadar belki yanlış seçimler yaptı, yanlış yol izledi ama bunların her biriyle ilgili değişip dönüşeceğini, çünkü sizsiz geçirmiş olduğu zaman çerçevesinde zihnini aşırı derecede yorduğunu ve tükendiğini, siz hayatından e, gittiğiniz e, durumda işte hayatındaki neşesini, betini, bereketini de kaybettiğini e, söyleyen tarafta. Bununla ilgili bir e, değişim ve dönüşüm e, sıralamasına geçiş yaptığını, size ilk eyleminin çok masumca, severek aşk dolu olduğunu anlatan belki bir mesajınız, belki bir araması, yüz yüze geldiğinizde de bu ilişkiyi bir üst forma çıkartmakla ilgili güneşi doğurup herkese ilan edeceğiyle ilgili bir sürecin içerisine geçeceğinizi anlatır. Ee, kalben de yattığı yere işte kalpten kalbe konuşmak olabilir, meditasyon yapıyor olabilir. Hani artık eril enerjiler de başladılar bu tarz şeylere. Sizinle bilinmeyen bir maceraya atılmak istediğini ve sizi bu maceraya davet etmek istediğiyle ilgili e, Çok güzel bir e, gündem olmuş. Peki hızlıca burayı toparlayayım. Ümit ediyorum ben anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Bunların ne kadarını e, hayatımızda göreceğiz diyelim. Yani eril enerji bunları düşünüyor, gündemine almış, kabul. Ama bunların ne kadarını e, elle e, tutulur, gözle görülür süreci olacak. Bakalım. E, bunu haftalık yapmaya niyet ettim. Ümit ediyorum bir aksilik çıkmaz ve her cumartesi eril enerji gündemi paylaşmak istiyorum sizlerle. Bir haftalık süreçte, yani bugünden haftaya cumartesi gününe kadarki olan süreçte bakalım eril enerji neler yapacak? Ama gündeminde eril enerji e, ruhsal dengesini kaybetmiş. Yani e, neyin ne olduğuyla ilgili e, kendi yapamadıklarına, aslında yapması gereken, yapabilecek gücü e, olduğunu ama yapmadığını. İşte burada da inat ve ego e, çalışıyor. Hemen hızlıca şöyle bakıyoruz. Ya. Ay, burası çok güzel geldi. Şu kahvemden hemen bir yudum alayım, anlatmaya başlayayım. Şimdi ne kadarını göreceksiniz dediğimde eril enerji aşırı derecede özlediğini, aranızda yol, şehir, ülke mesafesi var ise bir an önce sizin yanınıza gelip bu hasreti ya da bu özlemi gidermek istediğini, e, fakat e, işte cevabınızdan ya da vesaire işte aranızda ayrılık var ise e, bununla ilgili korktuğunu, e, birçoğunuz için çocuğun, çocuğunuz olabilir ya da karşı tarafın eril enerjinin çocuğu olabilir. Arada problem ya da vesaire gibi bir süreç e, olursa bununla ilgili bir korku çalıştırdığını, eğer hayır o bekar ben bekar bizim çocuğumuz da yok diyenlerdenseniz Burada çocuk masumiyetinde korktuğunun duygusal olan tarafının çok böyle ayaklandığını, sizin ne istediğinizi bilen, seksapalitesi yüksek, e, dik duruşlu ve e, seksi olduğunuzu, bu konuyla ilgili de böyle tensel bir özlem duygusu içinde e, olduğunu, bir an önce size eyleme geçmek istediğini şöyle göstereyim. E, ayı kartıyla da bu konu, bu konuyu yani eylem konusunu çok hızlı hareket etmek istediğini ve güce geldiğini, güçlendiğini. Eğer bugüne kadar çevreyle ilgili bir uyumsuzluk yaşadıysanız, istenmeyen tarafta olduysanız, çevre bu ilişkiye çok aşırı derecede müdahale ettiyse, olumsuzluk çalıştırdıysa, eril enerji bunun kararını çok net bir şekilde verip ben tercihimi yaptım, hani sizler kenara e, geçebilirsiniz diyeceği, çünkü ayı kartı da bunu anlatır. E, burada demek istiyorum. Şimdi sizin çok güzel olduğunuzu, dik durduğunuzu, maddi manevi e, kendinizi e, donattığınızı, bilgi olan tarafta olduğunuzu, çünkü Tılsım dokuzlusu da e, imparatoriçe gibi yani e, eşdeğer sayılır, onun bir tık altıdır. E, buradaki köpek kartım da size aşırı derecede güvendiğini, güven olgusunun sizde olduğunu, eğer sizin de aklınıza işte beni aldattı mı, aldatıyor mu gibi bir şey geliyorsa e, yok aldatmamış, gayet de sadık ve sadakatte e, size yapacağı eylemi e, bekliyor. E, bunun zamanını ayarlıyor demek istiyorum. Şimdi uzaktan bir haber göndermek istiyor. Önce bir C diyecek eril enerji. E, sizin nabzınızı ölçeceğine, bu haberi de çok hızlı, yani e, burada üç dört günlük bir sürecinizin olduğunu da söyleyelim. Bunu da takip edebilirsiniz. Bir takip edin. Tabii ki burası kolektif bir açılım. Ne olur unutmayın. Bu vermiş olduğum, söylemiş olduğum zaman dilimi her birinize de uyum sağlamayabilir. Ayın dördü olabilir kiminiz için, dört gün olabilir. Ee, yani hani bunları da böyle takip edin, ne olur söylediğinde olmadı gibi bir şey e, söylemeyin. Kendi e, şimdi buradaki aşk kartım şunu anlatıyor. Eril enerji size geldiğinde arkasında bir şeyleri gömüp geleceğine, bir, birilerine ya da birçok kişiye demek istiyorum. Çünkü burada böyle bir de bir hissiyatım çalışıyor. E, Arkasını dönüp e, yolunu size. Çünkü bu aşkı sizinle yaşamak istediğini, size gerçekten aşık olduğunu, bu aşk için ne yapsa zihnini ve kalbini susturamadığını ama dış etkenler var ise bu dış etkenlere de e, gönlünü, kapılarını kapattığını, yönünü size çevirdiğini e, artık elle tutulur, gözle görülür, somut bir delil olarak size sunacak. Şimdi burada yüzük kartım. Şöyle görüyorsunuzdur da diye ben düşünüyorum. Burada da güneş kartım. Birçoğunuz için evlenme teklifi, nişanlanma, aileyle tanıştırma. Bunlar e, olası elle tutulur, gözle görülür somut bir kanıt olacak size. Yani biz artık neyi bekliyoruz? Nişanlanalım, annemle tanıştıracağım, ablamla tanıştıracağım gibi gibi, evlenelim gibi gibi ne olur böyle alın. Birçoğunuz için de e, şayet hane birliği, birlikte deneyelim, deneyimleyelim gibi gibi de alın burayı. Peki ben burayı da çok beğendim. Elle tutulur, gözle görülür, somut kanıtınız. Bakalım buradaki kehanet kartları bu ilişki için ne söyler? Bir tane bundan aldım. İki tane de Rumi'den almak istiyorum. Rumi de bize mesajını versin. Şöyle yapacağım. Peki. Yolculuk, seyahat, taşınmak, yeni bir düzen kurmak. Buyurun. Kartlarıma çok ama çok teşekkür ediyorum. Öyle güzel rezone geldi ki. Çünkü burada da aynı şekilde bir düzen değişiminiz söz konusu. Kılıçların üçlüsü, tüm dünyanın imparatorluğu eline verileceğine, keder gelsin o zaman gizlice Allah'a yönelirsin. Eril enerji gerçekten e, hani bilinç dediğim o meditasyon yapıyor, dua ediyor, işte hayal kuruyor, istiyor, bekliyor. Ne yapması gerektiğiyle ilgili ilahiden e, destek istiyor. Minare, bir minareden at gibi yüzlerce binlerce insan düştü. Yıkılan kuleyi anlatıyor. Ve burada e, yani kimler uyumlanır, e, kimlere uyar bilmiyorum ama e, eril enerjinin arkasını dönmesi gerektiği, yani bir yıkım yaşaması gerektiği, çevreyle ilgili, aileyle ilgili kendi formunuza göre alın ne olur. Burada çünkü e, bir bitişin, e, yani işte istenmeyen, kişilerle onlara arkasını döneceğini ve tercih demek istemiyorum, ben sevmiyorum böyle cümleleri ama hani artık kalbini hükmeden ve kalbinde olan kişiye yöneleceğini söyleyen kartlarım gelmiş. Ümit ediyorum fayda sağlamıştır. Ben anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir. Siz de anlamışsınızdır diye ümit ediyorum. Her şey güzel kalbinizden geçen gibi olsun. Kurduğunuz hayaller bir bir gerçek olsun. Ümit ediyorum. Haftaya bir sıkıntı olmazsa tekrar eril enerji gündemde buluşmak üzere. Hoşça kalın.